Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Bazıları yeşil sever.
Evet, artık hazırım.
Sadece hafta sonu için gidiyorsun Dayan teyze. Bu kadar eşya sence fazla değil mi?
Ah, evet biliyorum Hector, 2 gün için fazla gibi görünüyor ama aslında daha alamadığım çok şey var.
Daha alamadığın şeyler de mi var?
Yanıma sadece birkaç kitap aldım.
Dayan teyze, hafta sonunu senin gibi bilim insanlarıyla geçireceksin. Birçok arkadaşın olacak. Kitap okumaya zaman bulamayacaksın.
Biliyorsun ben bu tür kalabalık ortamlardan oldum olası pek hoşlanmam. Ayrıca seni burada tek başına bırakmak istemiyorum.
Ama ben yalnız olmayacağım Dayan teyze. Marsular her zaman yanımda.
Ah! Ah! Ne dedi anladın mı?
Artık gitsen iyi olur diyor. Geleneksel bilim kadınları yıllık buluşması büyük bir merakla Diane Forrest'ı bekliyor.
Duyduğuma göre bilim kadınlarının bu yılki toplantısında yeni bir organik yakıt tanıtılacakmış. O organik yakıt herkesten önce benim elime geçmeli mutlaka.
Elbette benim sevgili patroniçem. O yakıt önce bizim elimize geçmeli.
Bilimsel toplantı tanıtımı yapılmadan o organik yakıt örneğinin mutlaka masamda olmasını istiyorum. Sonra ya onu yok ederim ya da Divor şirketinin ürünü olarak patentini alırım. Henüz karar vermedim. Hala düşünme aşamasındayım.
Benim fikrimi soracak olursanız...
Senin fikrini sormuyorum. Bağlantılarım sayesinde toplantının burada, Palombiya'da yapılmasını sağladım. İkiniz de katılacaksınız.
Ah mükemmel, araştırmacılar gibi davranır, mayolarımızı giyer ve havuz başında içeceklerimizi yudumlarız. Bu tür görevleri çok severim.
Orada havuz olacağını sanmıyorum çünkü toplantı Sazlı Nehrin kıyısında bir yerde yapılacak. Tabii ortam özlemi çeken bilim insanları için kulübelerden oluşan bir tür kamp yeri hazırlattım. O kendini beğenmiş bilim kadınlarını lüks otomobillerinden birinde ağırlayacağımı düşünmüyordunuz, öyle değil mi?
Çok kötü. Mayolarımızı giyemeyeceğiz. Neyse tamam, valizleri alalım.
Aa, söylemeyi unuttum.
Oh?
Bu bilim kadınlarının bir araya geleceği bir toplantı olacak. Yani oradaki katılımcıların tek ve en önemli ortak özelliği kadın olmaları.
Aa!
Hı? Ah, bu bir Ambrus Cobertas.
Dayan teyze, 5 dakikada bir durursak oraya zamanında varamayız. Böyle gidersek ancak toplantının kapanış törenine katılabilirsin. O da belki.
Elini şu şemsiye şeklindeki çiçeğin altına koyar mısın?
Hı? Ha, çiçeğin altında hava buz gibi soğuk.
Evet, kesinlikle.
Ha?
Ambrus'un daire şeklindeki yaprakları güneş ışığını ve sıcağı geri yansıtır ve havayı serinletir. Tamam, çok yaklaştık çocuklar.
İyi ama hala ormanın ortasındayız.
<laughs> Evet, zaten bütün olay da bu.
Hı?
<laughs>
Aa.
Hı? Diane Forrest?
Hı? Ah!
Ha?
Agatha Sidoni! Agi!
Dayan teyze, biz artık geri dönebiliriz.
<laughs> Agatha, seni yeğenim Hector'la tanıştırayım. Hector, bu da Agatha Sidoni, üniversiteden eski bir arkadaşım.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Aa, merhaba Bayan Sidoni.
Ve bu da Marsupilami.
<laughs>
Marsupilami mi? O ne kadar da ilginç.
Bensiz idare edebileceğinden emin misin Hector? Çünkü ben...
Merak etme, sen git arkadaşlarınla gönlünce eğlen, tamam mı Dayan teyze?
Hector, senin gibi bir yeğenim olduğu için inan kendimi çok talihli hissediyorum. <laughs> Oh, ben daha kalabalık olacağınızı sanıyordum.
Divort Şirketler Grubu toplantı yerini son anda buraya aldırdı. O yüzden sadece birkaç kişi zamanında yetişebildi.
<laughs> Çok komik. Benim için de tam tersi geçerli. Toplantı başka yerde olsaydı katılamazdım.
Aa, aa, ben Hector Orman'ın oğlu. <laughs> Hı? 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 Aa!
Gördünüz mü? Bu anakonda yılanı uçabiliyor.
Öyle mi? Sanırım bu sazlı nehrin garip bir çekim gücü var. Bu olguyu kayıt altına almalıyız.
<laughs> <laughs> Oh. Oh, Dayan teyzem bundan hoşlanmayacak. Ama Dayan teyze burada değil. O yüzden <laughs> bakalım kim daha güçlü Bibi. <laughs>
Her şey ayarlandı. Bundan sonra uçan tüm hayvanları her açıdan filme çekebileceğiz.
Ama şu ana kadar hep kendi yaptıklarımdan bahsettim. Biraz da sen anlat Dani. Burada neler yaptığını merak ediyorum.
Ben bir süredir Palombiya'daki tabii ortam alanlarında Immobilis tempusları inceliyorum. Çok şaşırtıcı sonuçlara ulaştım ve toplantıda sunacağım. Peki ya sen? Sen burada ne yapıyorsun?
Yıllardır mükemmel bir organik yakıt formülü bulmaya çalışıyordum. Sonunda yakıtı geliştirmeyi başardım.
Hanımlar, akşam yemeğine bekliyoruz. Aa, evet, harika.
Aa, çok iyi, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Çok acıktım.
Ha? Aa, hayır sağ ol. Aslında benim daha iyi bir fikrim var. Ben buna eğik duran harika pizza kulesi sandviçi adını verdim. Tabii bunu yemek kolay değil. Püf noktası etrafı batırırım diye düşünmemek. Doyan teyzemin orman asmasıyla yaptığı lazanyanın dışında bir şeyler yemek güzel. <laughs> Oh.
Gerçekten Palombiya'da mı yaşıyorsun? Bu eski ormanda kim bilir ne maceralar yaşamışsınızdır. Rica etsek bize de anlatır mısınız acaba?
Aa, aslında herkesin yaşadığı sıradan şeyler yaşadım.
Hayır, <laughs> bence bu harikulade bir şey. Sen de öyle düşünüyorsun değil mi sevgili Stroya? Stroya, sana bir soru sordum Kasyan'ı. Seni küçük yaramaz kız. Aa, tamam, öyleyse anlaştık. Yarın sabah kahvaltıyı birlikte yaparız.
Ama biz öyle bir şey konuşmadık.
Ah, tamam, harika. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal tatlım.
Anlayamıyorum. Çok garip insanlar.
Evet, işte hayat bu. Yatma saati yok. Krozam dergimi geç saate kadar okuyabiliyorum. Ha? Oh, sanırım çok fazla çikolata yedim.
Hmm. Ha?
Oh, Peru'na ne yaptın öyle?
Kılığımın mükemmel olması için uğraşıyordum.
Umarım görevinizi yerine getirmede modaya uyma çabalarınızdan daha başarılı olmuşsunuzdur. Unutmayın, o organik yakıtın bir an önce masamda olmasını istiyorum, anlaşıldı mı?
Oh. Oh. Oo, hazır mısın? Kahvaltıya geç kalacağız.
Au!
Oo.
Hı? Hı? Ne oldu? Neden hepiniz buradasınız? Ha? <laughs> Ha? Olamaz. Hayır. Beni çoğunlukla Dayan teyzem uyandırırdı. Hı? Hey! Aa! Ha? Aa, aa, aa. Bir şeyim yok. Yani hasta değilim. Sadece gece geç yattım.
Hadi.
Ah, gözünüzün üstünde bir morluk var.
Hı?
Sanki lastikli bir gudi çarpmış gibi görünüyor.
Evet, bir gudi sürpriz saldırı yaptı.
<laughs> Evet, bu bütün kadınların başına gelir. Açmaya çalışırken pat, bumerang gibi gelip yüzünüze çarpar.
<laughs> Bana hiç öyle şeyler olmaz.
<laughs>
<laughs> Ha?
Merhaba arkadaşlar. Beklettiğim için özür dilerim. Bu sabahki toplantıda yapacağım sunumu hazırlamam gerekiyordu.
Hiç önemli değil sevgili arkadaşım.
Hı hı.
Ben de gecenin yarısına kadar kendi sunumumla uğraştım zaten.
Oh.
Hmm.
Bu harika bir şey. Sahi ya, burnumun pudrasını tazelemem gerek. Kulübenizi kullanabilir miyim acaba?
Aa, elbette buyurun.
Ama...
Eviniz gibi kullanın.
No. <laughs>
Her yer pislik içinde. Dayan teyze bundan memnun olmayacak. Hı. Ah. Ah. Marsular yiyecek toplamaya gitti. Sanırım tek başıma temizlemek zorunda kalacağım. Hı? Şimdi olmaz Marsu. Temizlik yapmam gerekiyor. Biliyorsun Dayan teyze yarın eve dönecek. Phew. Ha? Ha? Vay harika. Bu çok büyük bir yardım olacak. Ha? O.
Peki sizin projeniz nedir?
Ateşin müthiş gücü.
Oo.
Oh evet, anlıyorum. Nükleer füzyon gerçekten büyüleyici bir alan.
Oh, ben o konunun adını duyduğum an ürpermeye başlarım.
Sabahları burnuma gelen dinamit kokusuna bayılıyorum.
Oh.
Aa?
Ama mutlaka başka uzmanlık alanlarınız da vardır, değil mi?
Lav silahında da çok başarılıyım.
Herhalde onu yanına aldı.
Ah.
Onu hiçbir yerde... Oh, açlıktan ölüyorum. Bir atı bile yiyebilirim. Hadi gidip kahvaltı edelim.
<laughs> Ha? Divort Şirketler Grubu Geleneksel Bilim Kadınları Buluşması'nın bu yılki toplantısına katılmanızı rica... Bir dakika, Divort mu? Benim tanıdığım Felicia Divort bir çıkarı olmadan böyle bir toplantı düzenlemeyi aklından bile geçirmez. Ve Diane teyze bir numaralı Palombia düşmanının bu işin arkasında olduğundan habersiz o toplantıya katılıyor.
Hmm. Bayan Stroya patlayıcılarla ilgilendiğini söyledi. Ya siz Bayan Pembe Blueprint?
Bayan Stroya patlayıcılarla ilgilenir. Ben de yeşil yakıtlarla. <laughs> Yani biz birbirimizi tamamlıyoruz. <laughs> Bu adam bazı şeyleri patlatmaya uğraşır. Ben de patlamalarını önlemeye çalışırım. <laughs>
Bu adam mı dediniz?
Buyurun menümüz. Afiyet olsun.
Çok ilginç, ben de öyle. Ne büyük rastlantı. Sizin organik yeşil yakıtınız nasıl bir şey, anlatır mısınız?
Afiyet olsun.
O rengi yeşil, yani maviyle sarının karışımı bir görünümü var. Her neyse, şimdilik teknik ayrıntıları tartışmayalım.
Başaracağız.
Yemeklere de bayıldım.
Ha? Hı? Eğik duran pizza kulesi sandviçinden mi istiyorsun? O zaman hemen yapayım. <laughs> Ama endişeleniyorum Marsu. Felicia Divort'un neler karıştırdığını merak ediyorum. Ayrıca Diane teyzemi de merak ediyorum.
Evet Marsu, gidip şu toplantıya bir bakalım. <laughs> Merhaba hanımefendi.
Oh.
Teyzem Diane Forrest şu an içeride. Onu görebilir miyim?
Aa, çok üzgünüm. Bu toplantıya sadece kadınlar katılabilir.
Ben yetişkin bir erkek değilim. Henüz çocuğum. O yüzden girebilirim. Ha?
Kurallar böyle. Çok üzgünüm.
Şu kadının gülüşü ürkütücü. Marsu, aklıma bir fikir geldi.
Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Bayan Pembe Blueprint, sizin şu organik yakıtınızı çok merak ettim.
İtiraf edeyim, benim yakıttan sıkıldım artık. Çok uzun süredir üstünde çalışıyorum. En iyisi sizin geliştirdiğiniz yakıttan söz edelim. Bir örneğini buralarda bir yerde sakladığınızdan eminim, değil mi?
Örneği her zaman yanımda taşıyorum.
Oo.
Bu organik yakıtla dünyadaki enerji sistemini tamamen değiştireceğim. Yani Immobilis Tempus'la.
Oo.
Immobilis Tempus mu?
Oo, hava birden buz gibi oldu. Gidip üstüme bir şeyler alayım.
Ombrus convertus gerçekten insanı çok üşütüyor. <laughs> Pekala, şimdi Diane teyzeyi bulalım.
Immobilis tempus çok nadir bulunan bir bitkidir.
Onu bulmak zor olmadı.
Üstelik soyu tehlikede olduğu için koruma altına alınan bitkiler arasında. Zaten bu toplantıya özellikle bu konuyu anlatmak için geldim.
O halde bitkinin genetik yapısını değiştirip modern dünyanın ihtiyaçlarını karşılaması için endüstriyel olarak üretimine geçmeliyiz.
Çevre düşmanı endüstri sevdalısı.
Okuldan sonra neden ayrı düştüğümüzü şimdi hatırladım. Çiçekler konusunda her zaman böyle inatçıydın.
Diane teyze iyi misin?
Aha elbette Hector, merak etme. Bu iki bilim insanı arasında geçen dostça bir tartışma.
Organik yakıtım sayesinde artık benzine ihtiyacımız olmayacak. İşte gelişme dedikleri böyle bir şey. Oysa senin immobilis çiçeğin yüzyıllardır orada öyle duruyor. Hiçbir işe yaramıyor. Hareket bile etmiyor.
Hanımlar, hanımlar lütfen. Oh.
Ha? Bir dakika, bir dakika, ben seni tanıyorum.
Oh.
Bayan Pembe Blueprint'i tanıyorum mu dedin?
Oh. Oh. Oh.
Bayan Pembe Blueprint'in saçı düştü.
Benim adım Blueprint. Bay Blueprint. Sıra sen Destroy.
Ben Stroy. Başçavuş Stroy. Ben bir erkeğim.
Hayır, seni işe yaramaz. Örneği al. Organik yeşil yakıtın örneğini al hemen. Hadi.
Ne oluyor öyle?
Yine başladı. Ne olduğunu gördün mü? Bu bir maymun türü olmalı.
Belki bir tür gorildir.
Evet, bu iyi bir banyo oldu.
Dayan teyze, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle Hector ama sizin burada ne işiniz var?
Şükürler olsun tam zamanında geldiler. Yoksa o iki hırsız goril organik yakıt örneğimi alıp kaçacaklardı.
Önemli değil. Size başka bir görev vermeyi düşünüyorum.
Çok naziksiniz efendim.
Ayrıntılara çok önem veren kişiler olduğunuz için sizi Kongolya'nın derinliklerinde bulunan en karanlık ormanın içinde yabani hayvanlarla dolu bir kafese göndereceğim. Bu defa ikiniz de taze dana bifteği kılığına gireceksiniz.
Oo.
Agatha, organik yakıtın tanıtımını yapmaktan vazgeçtiğin için teşekkür ederim.
Dani, buradaki çalışmalarını görünce organik yakıt için Immobilis Tempus yerine başka bir kaynak bulmamız gerektiğine ikna oldum.
Marsular öğle yemeği için sofraya oturdu. Sizin gelmenizi bekliyorum.
<laughs> Tamam.
Yeşil organik yakıt gerçekten iyi bir şey ama dünyaya iyilik yapacağız derken bitki türünün soyunu tüketmemeliyiz.
Demek ki bir süre yalnız kalmak benim sevgili Hector'ıma iyi gelmiş. Artık o genç bir adam olmuş. Ayrıca harika da bir aşçı.
Tadam! İşte Şef Hector'ın pizza kulesi sandviçleri. Bu Marsu için özel, pastırmasız.
Oh, ama bu biraz titrek görünüyor.
<laughs>
Sanırım bu özel sandviçi yemek için özel bir teknik gerekiyor.
Aslında çok basit. Yapacağınız tek şey üstüm kirlenecek diye düşünmeden yemek. <laughs>
Marsupilami.